Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Evet, canlı görüyoruz şu anda. dört pompamız devrede. Ana depomuz D bir. Geliyor Karaca İlyas'tan sonra, burası Karaca İlyas pompa istasyonunun pompaları, burası baraj. D biri alıyoruz. Ana depomuz burada. Mezitli tarafına da aktarım sağlanınca burayı mecburen debiye arttırmak için pompa gücüne ihtiyaç duyuyor. Bu tesis. Buradaki terfi istasyonumuz önce D iki bölgesine basıyor. Çavuşlu tarafına ve D üç bölgesine. D iki mezarlığın oradaki Çavuşlu olarak iki istasyondan başlıyoruz. D iki e, bizim üstüne güneş enerjisi yaptığımız Fuat Moral'deki D iki A'ya basıyor. Tek göze düşmüş durumdayız. Çünkü su sütununu yükseltiyoruz ki alttaki evler e, alsın.
Evet.
Bu, bu şekilde manevralar yapıyoruz bu grafikte. Yani bizim dört bin, dört bin bir saat aralığındaki değer bunlar.
yirmi dört yani yirmi dört bir.
dört bin dört bin beş yüz ton aralığında beş, bu yedisi, bu sekizi, bu dokuzu başkanım. Şurada görüyoruz net olarak bizim artıya geçtiğimiz, dün kestiğim, kısmaya başladığımız şurada her bir aralıkta üç bin dört bin ton şeye girmiş durumdayız. Artıya girmiş durumdayız.
Şu anda e, MESKİ'nin SCADA merkezindeyiz. Birkaç gündür hüküm süren sıcak hava koşulları e, bazı bölgelerde de e, su sıkıntısına neden oldu. Doğal olarak havaların ısınmasıyla beraber su tüketimi arttı. Geçtiğimiz e, kış mevsiminde de özellikle e, yüksek kesimlerde bizim e, su depomuz olan e, Toroslara yeterli miktarda kar yağışı olmadı. Zaten yaz mevsiminin e, sıcak geçmesi durumunda e, su konusunda bazı e, sıkıntılar yaşayabileceğimizi düşünüyorduk ve e, bu e, anlayışla da e, tedbirlerimizi aldık. Ancak ani hava e, sıcaklığındaki değişim e, çok çok yüksek miktarlarda e, sıcaklığın artması, şu anda e, şehirdeki nüfusun e, hala e, tatil e, koşullarında e, şehri boşaltmalarını, şehrin dışına çıkmalarını düşünürsek şehirde olmaları, yani nüfusun yoğun olması e, su kullanımını da çok yüksek miktarda arttırdı. E, bölgesel olarak baktığınız zaman e, iki kat, üç kat, hatta dört kat E, ortalama su tüketiminden fazla e, artış gözlemlediğimiz bölgeler var. Doğal olarak da özellikle yüksek kesimlerde, merkez ilçemiz e, olan Toroslar'da, Yenişehir'de, buraların e, yüksek bölgelerinde e, zaman zaman e, su kesintileri yaşandı. Vatandaşlarımız bu konuda e, e, kısa süreli e, zorluklar yaşadılar. Ama an itibariyle e, bu zorlukları da e, büyük bir oranda gidermiş durumdayız. E, yaptığımız bazı çalışmalar, e, aldığımız e, ilave önlemler sayesinde an itibariyle şu anda çok çok muhtelif e, e, noktalar dışında herhangi bir su kesintimiz yok. Değerli vatandaşlarım, e, küresel iklim krizi sadece e, bizim şikayet ettiğimiz ya da e, endişeyle baktığımız bir durum değil. Tüm dünyanın e, mücadele ettiği bir olumsuz tablo. E, bunun önlemlerini almaz isek, işte e, an itibariyle yaşadığımız gibi e, önümüzdeki süreçte e, çok büyük sorunlarla karşılaşabiliriz. Ani iklim değişiklikleri, aşırı yağışlar, kuraklık gibi e, stabil olmayan e, iklim koşullarıyla da e, karşı karşıya kalabiliriz. Bu da bizim e, hayatımızı e, olumsuz yönde etkileyecektir. Şimdi e, sıcaklar henüz yeni başlıyor. Yaz mevsimine henüz yeni girdik. Artık e, tatil dönemi de başlıyor. Genelde e, bölgemizdeki yurttaşlarımız yaylalara göç edecekler ya da sahildeki e, yazlık konutlarına gidecekler. E, sizlerden şunu istiyoruz. E, suyun değerli olduğunu e, bilmek durumundayız. Önümüzde Kurban Bayramı'nı yaşayacağız. Bu bayramda özellikle periferideki ilçelerde, yaylalarda, sahillerde, şehir dışından da çok misafirlerimiz gelecek. Özellikle bayram döneminde susuzluk yaşamak istemiyorsak e, lütfen suyu dikkatli kullanalım. Bahçe sulamasında içme suyumuzu lütfen kullanmayınız. Araçlarınızı hortumları takıp e, suyu ziyan edecek şekilde yıkamayınız. E, hortumları takıp e, sokağa, bahçenizi, terasınızı yıkayıp suyumuzu zayi etmeyiniz. Hülasa suyumuzu gereksiz yere tüketmeyiniz. Bizim yaptığımız planlarda Ee, sağladığımız su, temiz içme suyu, adından da anlaşılacağı gibi içme suyu. Sizlerin tüketebileceği, kullanabileceği su. Bunun dışındaki alanlarda yasal olarak da bu suyu kullanmanız zaten mümkün değil. Dolayısıyla sizlerden ricamız tüm yurttaşlarımızın suyun değerini bilmemiz, suyu zorunlu kalmadıkça bol miktarda kullanmamak, ihtiyacımız kadar kullanmak, suyu korumak, bu doğrultuda da yaşamımızı sürdürmek ve bunu alışkanlık haline getirmek durumundayız. Umut ediyorum yaptığımız yatırımlarla da e, önümüzdeki günlerde bu dönemde yaşadığımız dönemsel sorunları da ortadan kaldıracağız. Biz Mersin merkezin tükettiği suyun yüzde seksen beşini Tarsus'taki Berdan e, su havzasından alıyoruz. Berdan Barajı'ndan alıyoruz. Şu anda terfilerde e, motorlarımız e, tam kapasite çalışıyor. Saatte on bir bin metreküp şehre su giriyor. Tam kapasite. Günlük de iki yüz elli bin metreküpe tekabül ediyor. Ve geldiği gibi bu su tüketiliyor. Hatta gündüz saatlerinde giren sudan çok daha fazla tüketimimiz var. İşte biz akşam yaptığımız bazı hamlelerle depolarımızı tekrar doldurup günlük sizin su sıkıntısı yaşamanızı önlemeye çalışıyoruz. Bu gerçekler ışığında vatandaşlarımızın bize yardımcı olmasını bekliyorum. Bayramda güzel bir bayram geçirmenizi, çocuklarınızla, dostlarınızla, misafirlerinizle huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Problemimiz yok. Yani şehir genelinde problemimiz yok.
Kamerayla hem hareket sensörü hem elektrik kesintisi hem de yangına karşı alarmları buradan yedi yirmi dört izleyebiliyoruz. Etapta, iki, üçüncü etapımızda yetmiş bin vereceğiz. Bütün Yenişehir ilçesini bitirmiş olacağız.
Ee, iki, iki etapta mı etap?
İki etapta yetmiş bin vereceğiz.
Şimdi yetmiş.
yetmiş vereceğiz.
Evet.
Yani bütün